Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Canlıların temel bileşenleriyle ilgili bir soru var. Hemen sorumuza bakalım. Arkadaşlar bakın, n sayıda glikoz birleşmiş, glikojen oluşturmuş ve N-1 su açığa çıkıyor. Neden N-1 oluyor bu şekilde arkadaşlar reaksiyonlarda? Bakın diyelim ki iki tane glikozu birleştirirken arada ne yapıyorsun? Bir tane bağ kuruyorsun. 3 tane arasında iki tane bağ kuruyorsun. 4 tane arasında 3 tane bağ kuruyorsun değil mi? Yani her zaman glikoz sayısının bir eksiği kadar bağ kuruluyor. Her bağdan da arkadaşlar bir su açığa çıktığı için ne oluyor bu sefer? Bağ sayısı kadar su açığa çıkmış oluyor. Dolayısıyla burada şunu diyebiliriz. N-1 tane glikozit bağı var. N-1 tane de zaten su oluşuyor diyebiliriz. Glikozit bağı oluşuyor. Yapımı nedir arkadaşlar? Dehidrasyondur. Yıkımı nedir? Tabii ki hidroliz tepkimesidir. Hidrolizi nasıl tanımlıyoruz? Su katarak bakın büyük molekülü monomerlerine parçalamış oluyoruz. Diyor ki hangileri yanlıştır? Prokaryot ve ökaryot hücrede gerçekleşebilir. Hatırlayalım arkadaşlar, prokaryotlardan bakteriler ne yapıyordu? Glikojen depoluyordu değil mi? Dolayısıyla glikojen sentezleyebilir. Depolamak demek zaten bu sentezlemek demek oluyor. Ökaryotlara baktığımız zaman arkadaşlar mantarlar değil mi? Glikojen depoluyorlar. Aynı şekilde hayvanlar alemindeki canlıları ne yapıyorlar? Glikojen depoluyorlar. Dolayısıyla hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda gerçekleştiği söylenebilir. Gerçekleşmesi sırasında ATP harcanır. Arkadaşlar bakın, sentez reaksiyonlarında bağ kuruyorsunuz. Tabii ki bu bağlar kurulurken ne oluyor? ATP harcanıyor. Sentez reaksiyonları hem hücre içinde oluyor hem de bu olaylar sırasında arkadaşlar ATP harcanıyor. Gerçekleşmesi sırasında diyor glikozit bağları kurulur diyor. Evet, zaten glikoz arasında glikozit bağları kurulduğunu söyledik. Gerçekleştiği hücrenin ozmotik basıncını artırır. Şimdi arkadaşlar ozmotik basıncı biz kabaca nasıl tanımlıyoruz? Su alma isteği diye tanımlıyoruz değil mi? Siz kendiniz düşünün mesela, su içtikçe su içme isteğiniz artar mı? Daha mı çok su içmek istersiniz? Hayır, su içtikçe arkadaşlar ne olur? Su içme isteğiniz azalır. Burada ne açığa çıkıyor? Bakın su açığa çıkıyor. Hücrenin arkadaşlar su oluştuğu için su alma isteği ne yapar? Azalır. Yani ozmotik basınç azalır. Burada artırır demiş arkadaşlar. Yanlışı soruyor bize. Cevabımız ne olacak? Yalnız 4 olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.